Lina nereye gidiyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Mavi gemiye çıkıyoruz arkadaşlar. Bir de Merve'nin arkadaşına.
Hediye mi bakacağız?
Evet arkadaşlar. Sonra da oynanan sonra kafeye gideceğiz.
Sonra nereye? Bugün çok güzel bir gün olacak değil mi Lina? Hazır mısın?
Hazırız.
Seni çok seviyorum. Görüşürüz oyun alanında. Bay bay.
Bay bay.
Senin ismini de mi açmışlar orayı kızım?
Evet.
Evet.
Ve 100.000 paketimiz az kaldı değil mi arkadaşlar?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar kitap şimdi gidiyoruz. Hadi görüşürüz. O da size.
Bak.
Arabamızı park ettik.
Gel. Hoş geldin.
<laughs> Asansör.
Takip ediyorum seni.
Canım arkadaşım.
Kim?
Canım arkadaşım.
Kim o? Tanıtsana.
Bayık arkadaşım. İsmi de Canan.
Canan mı?
Evet.
<laughs> Bir denesene o zaman bir tanesine.
Ay.
Bunu aldın mı? Hangi rengini istiyorsun?
Moyo.
O sana büyük geldi sanki biraz.
Biraz
Hadi gezelim bakalım. Aa bak, masaj tarağı. Alalım mı bundan? Kafamıza masaj yapalım şöyle şöyle. Bana bak.
Bana ver, ben yapamam.
Nasıl yapılıyormuş göster.
Yapamıyorum ki. Oy altın ki.
<laughs>
Nerede seçin?
Bakayım, göster kamerada. Ya teşekkür ederim, beğendim.
Ama
Teşekkür ederim.
bunun içine de köpeğimi koyarsın kaybolmasın diye.
Tamam, teşekkür ederim. Hediyeni aldın mı?
Evet.
Heh, onu anlat. Şimdi ne yapacağız?
Güzel.
Yukarı çıkıyoruz, evet, gel.
Düzgündür. Bana kitap bakıyoruz. Hadi yiyeceğiz.
Allah Allah.
Erkek kitapları var, dışarıda kız kitapları var. Ben erkek bebekleri sevmem. Kız olanları seveyim. Arkadaşlar Cici Bella aldı. <laughs> İsmi Cici Bella mı? Ben gerçekten. İnanamıyorum, bu bile var.
Sen onları nerede görmüştün?
Hepsi benim.
<laughs>
Ama bunun gerçeği de rüya mı? Rüya sanki.
Tamam, o zaman yarın da onlardan alırız başka bir geldiğimizde.
Oley bebeğim canım. Doktor seti de vardı. Bu mavi. Aa, mavi. Cici Bella senin olsun.
Vaz mı geçtin hemen istediğin bebekten?
Ha, Cici Bella senin olsun.
Ben oyuncak istemiyorum ki, ben kocaman insanım.
Bak sen Cici Bella'yı çok sevmişsin o yüzden. Bana benziyor ya, şarkıyı önde ya.
<laughs> Evet, doğru.
Karşıya gelmezsen öyle işte.
<laughs> Sen ne istiyorsun yani?
Kendimi... Dur ben ne yapmak istiyordum, unuttum. Hı.
Göster bize de.
Arkadaşlar bakın hayvan.
Beğenmedin mi?
Şuna bakayım.
Aa, ressam setiymiş o galiba.
Oha. Yes.
Bakayım bir bana götür bakayım bir. Şimdi nereyi bulmamız lazım? Göster bize de kamerayı. Biz görmedik ki, arkadaşların görmedi.
Oy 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 oy.
Nasıl bir şey o? Ressam seti mi?
Evet arkadaşlar. Aa Merve, benim efendim Pepetroyal da var. <laughs> Almayayım ama yürü hadi kasabaya.
Aldım ben sana.
Kasabama gidiyoruz. Yes, sen Barbie'si aldık arkadaşlar. Mavi şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Mutlu musun peki hediyen için?
Evet. Aa, Toga Bogi gördüm. Dolaşıyorum arkadaşlar. Bana.
<laughs>
Bursa'ya gidelim. Bursa.
Lina, bizim arabamız kaçtaydı?
C27.
Nerede? Orada mı? Git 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 git. Doğru yerdesin. C27.
Ben kaldım.
Ne kartı?
Gayan.
Otopark kartı. Garanti kartı değil. Biz otoparka kartımızı almayı unutmuşuz. Şimdi tekrar arabamızdan aldık. Yukarı parasını ödemeye gidiyoruz değil mi?
Ama kapanmazsa burası.
Hayır, şimdi ödedikten sonra açılacak işte.
Tekrar mı açıldı?
Evet. Hadi yukarı çık bakayım. Hı.
Ben tekrar mı açıldı?
Evet. Sen nereye gidiyorsun? Çok...
Ben sinemaya gideyim bu sefer.
Sinemaya mı?
Evet.
Olabilir. Bir düşünelim bakalım, tamam mı?
Ben çocuk patlamış mısır yemedim. Evden çıkarken annem bana şarkı yumurta giydirdi.
Aa, yumurta mı yedirdi sadece sana?
Evet.
Tamam gel. Ben götürseydim sana.
Yani ben sana çiçek toplayayım demiştim ya.
Çiçek toplayacağın gün mü? Sen bana çiçek mi toplayacaksın?
Hayır, gerçek değil.
Aa, arabamız kaçtaydı unuttum.
Ben de uyuttum.
Ceyda'nın C'si.
Ve C18
C18 değil, C27.
ya nasıl yatıyordum be?
Çünkü
Arkadaşlar bir gün oyun alanına, oyun alanına gidiyoruz. Merve'nin arkadaşına sürprizler yaptık. Çok sevindik. Kafe içtik. Şimdi gidiyoruz oyun alanına.
şimdi Lina'nın zamanı. Lina çok mutlu olacak. Değil mi?
Evet.
Heyecanlı mısın? Çok mu heyecanlısın? Oyun alanında ne oynamak istiyorsun?
Tabii ki. Araba.
Araba mı?
Evet.
Kumla alanda oynayacağız değil mi? Arkadaşlarınla.
Evet hadi yürü araba.
Ha, bu arabayı yürütelim. Tamam, gidelim o zaman. Öpücük at. Bay bay yap arkadaşlarına. Sizi çok seviyorum da arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün yolda gidiyorum. Oyun alanına şimdi yokuştan aşağı gidiyoruz. Duyun arkadaşlar, göstereyim. Şöyle dışarısına. Duyun, duyun arkadaşlar. Uy, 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 uy. Arkadaşlar. Bakın gidiyor arabaya. Görüyor musunuz dışarısını? Böyle işte. Evet arkadaşlar oyun
Oyun alanına geldik mi? Hadi inelim o zaman artık.
Evet arkadaşlar.
Yavaş, kafaya dikkat. Ha.
Ne ya? Ayaklarım çok pis. Arkadaşlar oyun alanına geldik. Arkadaşlar bugün oyun alanı çok kalabalık.
Bir bakalım.
Hadi yürü.
Evet hadi. Hadi yürüyelim.
Şey.
Heyecanlı mısın? Evet, oyun alanına geldik. Lina'nın en sevdiği oyun alanı burası. Oraya ablaya vereceksin gel. Orada ablalar vardı ya, onlara vereceksin, tamam mı? Evet, buradaki ablaya ver.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Görüşürüz arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öpücük almayı ve like almayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs>